Merhaba YouTube ailesi. Toplum, Tarih, İktisat kanalına hoş geldiniz. Ben Deniz Çağlar Fırat. Hepinizin bildiği gibi dün iki bin yirmi beş yılında geçerli olacak asgari ücret açıklandı. Asgari ücret dün büyük tepkilerle yirmi iki bin yüz dört lira olarak belirlendi. Türkiye'de yıl sonu enflasyon beklentisinin yüzde kırk yedi, yeniden değerleme oranının yüzde kırk üç nokta doksan sekiz, motorlu taşıtlar vergisi artışının yüzde kırk dört, faizin yüzde elli, kira artış oranının yüzde altmış beş, hatta açlık sınırının yirmi bin iki yüz altmış iki lira olduğu bir ortamda asgari ücret yirmi iki bin yüz dört lira olarak belirlendi. Türkiye'de en zengin ile en fakir arasındaki gelir farkı sekiz kat olmuşken, Türkiye'nin en zengin yüzde yirmisi gelirin yüzde kırk sekiz nokta yedisini, en fakir yüzde yirmisi altı nokta birini elde ederken böyle bir ortamda asgari ücretin yüzde otuz artışla yirmi iki bin yüz dört lira olarak açıklanması bana göre hakkaniyet ve adalet duygusuyla çelişiyor sevgili arkadaşlar. Evet, yayınıma geçmeden önce abone ol-, olmayan tüm arkadaşlarımı kanalıma lütfen abone olmaya davet ediyorum. Ve sözlerime devam ediyorum. Sevgili arkadaşlar, geçtiğimiz yıl asgari ücrete beş bin altı yüz lira artış yapılmış iken yıl boyunca asgari ücretin alım gücü yedi bin beş yüz lira azalmışken bu kayıp telafi edilmediği gibi asgari ücret geçen senekinden bile az, sadece beş bin yüz lira arttırıldı. Resmi verilere göre Türkiye'de ücretli çalışan sayısı on beş milyon üzerinde sevgili arkadaşlar. Ve çalışanların en az yüzde ellisi asgari ücrete yakın bir tutarla çalışıyor. Ya asgari ücrete yakın ya üstünde ya da altında. Bu orana kayıt dışı olarak asgari ücret altında çalışmak zorunda kalanları, ezici çoğunluğu, asgari ücretin altında maaş alan on altı milyon emekliyi de eklediğimizde asgari ücretin toplumsal yaşamdaki anlamını çok daha iyi anlayacağız. Dolayısıyla asgari ücret ve alım gücüyle doğrudan ilişkisi olan bir kavramdır. Yıllık enflasyonun yüzde kırk yedi olması asgari ücretin alım gücünü zaten azaltıyor. yüzde otuzluk artış enflasyon oranının oldukça altında seyrediyor. Örneğin eğer bir ürünün fiyatı yüzde kırk yedi artıyorsa asgari ücrete sahip biri bu ürün için geçen yıl ödediğinden daha fazla para ödemek zorunda kalacak. Asgari ücret artışı yalnızca sayısal olarak bir artış değil, insanların gerçekten ne kadar alım yapabildiği ile ilgili bir konudur. Örneğin geçen yıl bin lira ile alabileceğiniz bir sepet ürün bu yıl en az bin dört yüz yetmiş lira tutuyorsa asgari ücret artışı bu durumu ne yazık ki dengeleyemeyecektir. Böyle olması beklendiği halde.
Açlık sınırı ve yaşam standardına açısından baktığımız zaman açlık sınırı daha geçenlerde açıklandı. Kasım ayın verilerine göre açlık sınırı Türkiye'de yirmi bin iki yüz altmış iki lira olduğu dikkate alındığında asgari ücretin bu seviyenin çok üstünde kal-, çok az üstünde kalması pek çok kişinin alı-, yoksulluk sınırını geçmekte zorlanacağı anlamına geliyor. Ancak yalnızca açlık sınırını aşmak temel ihtiyaçların karşılandığı anlamına gelmiyor sevgili arkadaşlar. Barınma, eğitim, sağlık gibi birçok harcama kalemi mevcut asgari ücretle kısıtlı hale gelecek. Yüksek enflasyon ve artan yaşam maliyetleri göz önünde bulundurulduğunda asgari ücret bireyleri açlık sınırının çok az üstünde bir konuma getirmekte kalmakta, gerçek yaşam standartlarını, standartlarını iyileştirememektedir. Türkiye'de en zengin yüzde yirminin toplam gelirin yüzde kırk sekiz nokta yedisini elde etmesi, en fakir yüzde yirminin yalnızca yüzde altı nokta birine alması toplumda gelir adaletsizliğini körüklüyor. Bu durum sosyal gerginliklere ve ekonomik dengesizliklere yol açıyor. Asgari ücret artışının yalnızca en alt gelir grubuna hizmet etmesine rağmen bu eşitsizliğe çözüm sunduğu ne yazık ki söylenemez. Gelir dağılımındaki adaletsizliklerin giderilmesi için devletin daha kapsamlı politikalar üretmesi gerekiyor. Örneğin zenginlere yönelik vergi adalet, adaletsizliklerinin düzeltilmesi, sosyal artı, yardımların arttırılması gibi. Ama ne yazık ki en büyük vergi yükü de yine asgari ücretli kesime bindiriliyor. Bakanlık açıklama yapıyor Twitter üzerinden. İşverene bin lira asgari ücret yardımı gibi. Bakın bu açıkçası piyasa reel koşullarından oldukça uzak bir açıklama. İhtiyaç duyulan bu değil ki. İhtiyaç duyulan çok daha büyük destekler. Kira artış oranı yüzde altmış beş şu an sevgili arkadaşlar. Asgari ücretle çalışan bireylerin büyük bir kısmını kiraya ayırmak zorunda kalacağını gösteriyor gelirlerini. Asgari ücretle geçinen bir kişi genellikle kira ödemeleri sonrası eline kalan miktarla gıda, ulaşım ve diğer temel giderlerini karşılamakla mücadele edecek. Peki Türkiye'de ortalama kira on beş bin beş yüz otuz dört olarak ölçüldü sevgili arkadaşlar. İstanbul'da bir kira ortalama ev kirası yirmi sekiz bin lira. Nasıl geçinecek bu insanlar? Bunun açıklaması yok. Kira artış oranlarının dengeleyici bir şekilde yönetilmediği, konut piyasasında daha erişilebilir fiyatların sağlanmadığı ortada. O zaman toplumun çalışan kesimin neredeyse yarısını kapsayan bu asgari ücretli kesime getirilen zam hangi akla hizmetle geçimini sağlayabilecek bir zam olarak gösteriliyor?
Yüksek faiz oranları yüzde elli şu an. Özellikle işletmelerin büyük ölçüde etkilendiği bir durum yaratıyor. İşletmeler daha yüksek maliyetlerle karşılaşacak ve yatırımlarını azaltmak zorunda kalacaklar. Bu da işsizlik oranlarını arttıracak ve sonuç olarak ekonomik büyüme de olumsuz etkilenecek. Ekonomik istikrar için daha düşük faiz oranlarının sağlanması ve finansal konuş, finansman koşullarının iyileştirilmesi önemli. Sevgili arkadaşlar, bakın burada bizim beklentimiz bilimsel olarak her ortamda söylediğimiz üzere enflasyon beklentisi üzerineydi. Neydi enflasyon beklentisi? TÜİK ve Merkez Bankası'nın açıkladığı oran yüzde kırk yedi. Yani bizim minimum yüzde kırk asgari ücrete bir artış getirilse yirmi üç bin sekiz yüz, yüzde kırk beş artış getirilse yirmi dört bin altı yüz elli iki lira olarak bir enflasyon beklentisi, beklentimiz vardı. Bunun altında olacak her şey bilim dışı demiştik. Ve ne yazık ki bunun altında bir artışla bilim dışı bir durumla karşı karşıyayız. Asgari ücretle çalışmak zorunda kalan bireyler yüksek enflasyon, yaşam maliyetleri, bireylerin gelecekteki sosyal yardım ve emeklilik haklarından şu an çok büyük bir zarara uğruyorlar. Sadece asgari ücretin arttırılması değil, aynı zamanda sosyal güvenlik sisteminin de güçlendirilmesi gerekirken ne yazık ki böyle bir tablo oldukça düşündürücü. Türk ekonomisi küresel piyasalardaki dalgalanmalara oldukça duyarlı sevgili arkadaşlar. Bakın özellikle yüksek enflasyon dönemlerinde yabancı yatırımcıların Türkiye'ye olan güveni sarsılıyor. Bu da ekonomik büyümeyi daha da olumsuz etkiliyor. Asgari ücretin arttırılması üretim maliyetlerini etkileyecek. Ancak toplam talebi arttıracak. Toplam talebi arttırdığı için de ülke içindeki ekonomik dengeler rayına oturabilecek. Ne yazık ki yetersiz asgari ücret toplumsal huzursuzluğa yol açtığı için insanların yaşam standartlarının düşmesi, toplumsal dertlerin artması ve daha fazla sosyal sorunların yaşanması ortaya çıkacak. Hiç kimse konuşmuyor ama insanların ruh sağlığı olumsuz etkileniyor sevgili arkadaşlar. Genel yaşam kalitesi düşüyor. Bu tür sosyal sorunlar uzun vadede daha büyük maliyetlere yol açıyor. Sonuç olarak Türkiye'nin ekonomik koşullarında iki bin yüz dört lira olan ücret artışı birçok açıdan yeterli olmadığı gibi çalışanların temel ihtiyaçlarını dahi karşılamada yetersiz kalıyor. Enflasyon, kira artışları ve gelir eşitsizliği gibi etkenler bu durumu daha da zorlaştıracak. Bu nedenle sadece asgari ücret artışları değil, aynı zamanda kapsamlı ekonomik reformlar, gelir dağılımında adalet, sosyal güvenlik sisteminin güçlendirilmesi, işçi haklarının korunması açısından da daha etkili politikaların geliştirilmesi şart derken insanları yirmi iki bin yüz dört liraya mahkum etmek, açlık sınırının birazcık üstünde bir ücretle yaşamaya zorlamak hiç de hakkan, hakkaniyetli değil. Hiç de adil değil sevgili arkadaşlar. Bakın tekrar altını çizmem gerekiyorsa Türkiye'de en zengin ile en yoksul arasındaki gelirden elde edilen pay yüzde sekiz kat oynamış durumda.
TÜİK'in ve Merkez Bankası enflasyon beklentisini yüzde kırk yedi seviyesine çıkarmış. Siz nasıl olur da yüzde otuz bir asgari ücret zammı yaparsınız? Benim kişisel düşüncem şu ki bu zam Cumhurbaşkanı Erdoğan tarafından revize edilebilir. Toplumda oluşan büyük bir e, tepki dikkate alınarak ben yüzde kırk kırk beş oranında bir artış seviyesine çıkarılabileceğini düşünüyorum. Çünkü Asgari Ücret Tespit Komisyonu'nun Türk İş'i dinlemediği, o masada bulunan işçi kesimine kulaklarını tıkadığı çok gündeme geldi. Tartışılıyor. Bunların ben sürdürülebilir olduğunu düşünmüyorum. Çünkü yirmi iki bin yüz dört liranın daha Şubat ayı gelmeden eriyeceği gün gibi ortada. Çünkü enflasyonu baskılayacak hiçbir paket, hiçbir önlem alınmıyor. Bu enflasyonu engelleyemezseniz bu ücret artışının hiçbir önlemi, önemi kalmayacak. Evet sevgili arkadaşlar, asgari ücret artışını ele aldığım ve değerlendirdiğim videomun sonuna geldim. Beni buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Abone olmayan herkesi abone olmaya, bu ve buna benzer konularda karşılıklı fikir alışverişinde bulunmaya çağırıyorum. Kendinize çok iyi bakın. Yarınınız bugününüzden daha iyi olsun. Esen kalın.